Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, mağazadayım, çalışıyorum. Yeni bir tasarım yapıyorum. Bir müşterimin gelinlik dizaynını yapacağım, bedenini. Ve sizinle paylaşmak istedim. Böyle bir video çekmek istedim. Bakalım kaç dakikada dizaynını yapacağım. Şimdi gelinliğimin arkasını bağlıyorum. Şöyle tesettürlü bir gelinlik. Dizaynını yapalım. O zaman hep beraber. Şöyle bunu gizli bağcık olarak çalıştım. Altında bağcık, üzerinde düğme olacak ve hiçbir şekilde altındaki bağcık görünmeyecek. Şöyle düğmeler kapanacak. Biraz e, gelinlik küçük geldi mankenime. Elimdeki dantel bu. Gelinlik komple dantel kaplamalı çalışıyorum. Beden için bu danteli kullanacağım. Dantelin aynısı. Şimdi tasarımımın önünü yaptım ve arkalarını yaptım dizaynımı. Şimdi kalan bu yanlar, yanları kapatacağım. Ve hiçbir şekilde belli olmayacak yanları kapatmam, göreceksiniz. Ve şu omuzlardaki e, pek göremiyorsunuz şu anda ama dur. Hemen yakınlaştırayım size. Şu omuzlardaki boşlukları kapatacağım. Ve yanları kapatacağım ve sonunda göreceksiniz ki hiçbir şekilde ek yaptığım, kapatıldığım anlaşılmayacak. Zaten buranın güzelliği, yere dantel düşmüştü, onu kaldırdım. Buranın güzelliği, ustalığı da orada. Şimdi ona geçiyorum.
Evet, tasarımım bitti arkadaşlar. Dizaynımı yaptım. Ee, burası önü, yanlar. Fark ettiyseniz yanda daha fazla iğne var. Neden derseniz ön tek bir parça. Yanda e, kesip dizaynlar yaptım. Arkada da daha az iğne var öne göre. Ee, yine belirttiğim gibi yine dizayn yapıp kesip koyduğum için yanlara daha fazla iğne var ve omuzlarda ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ek olduğu belli olmuyor. Hatta şu anda iğne olduğu için daha fazla belli oluyor. Hat oldu orada. Tutturma yapıldığı zaman e, bu hiç olmayacak. Böyle kusursuz bir dizayn bence. <laughs> Şimdi tutturmaya veriyorum. E, bu kıyafetim iki gün sonra teslim. Bir saatimi aldı bu dizayn. Normalde daha kısa sürede de yapabilirim aslında ama dediğim gibi bunları karşılaştırmak, tek tek oymak vaktimi aldı. Bu arada bu tesettürlü bir gelinlik. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın. Yeni videolar ile karşınızda olacağım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.